Neden beni hapse attınız? Neden burada tutuluyorum? Yemek söylemişim. sekiz yüz elli tane lahmacun. Nasıl on iki liraya satın aldım? Lahmacunları geri ver, hepsini yedim.
Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez saklanır kek sana. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kaldı. Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Kek değil kekstra.
Gerizekalı Brownie lan o.
Anh dễ thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyormuş. Balıkçı Hasan gelmiş, o da göle atlamış, o da kıvrıla kıvrıla yüzmeye başlamış. Kırmızı balık demiş ki Hasan mal mısın, niye deli deli hareketler yapıyorsun? Hasan da demiş ki o palyaço benim.
Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç Enesler. Şaka yaptım zaten.